Evet, MaraştaSpor Gazetesi okuyucuları, Bolu kampından sonra şimdi Kahramanmaraşspor'un kampı için Afyon'dayız. Burada tabii ki de Bolu'da olduğu gibi Afyon'da da hocalarımızla ve sportif direktörümüzün görüşlerini alacağız. Takımımıza yeni katılan oyunculardan da birkaç tanesinin görüşünü sizlerle ulaştıracağız. Kahramanmaraşspor'un Afyon kampındayız. Hocam, kampı değerlendirir misiniz?
Tabii ki. İlk etabımızı biz Kahramanmaraş'ta tamamlamıştık biliyorsunuz. 2 günlük iznin ardından 22 Ağustos'ta Afyon kampında hep beraber toplandık. Transfer anlamında burada transferlerimiz devam ediyor. Bugün kampımızın son günü. Allah nasip ederse yarın sabah Kuşadası yolculuğumuz başlayacak. Allah nasip ederse. Güzel, verimli bir kamp geçti. Aramıza katılan yeni oyuncular var. Tecrübe anlamında gerçekten bu şehrin ismine yakışır, bu armaya yakışır oyuncular transfer yaptık. Bundan sonra transferlerimiz tabii ki devam edecek. Bununla alakalı çalışmalarımız devam ediyor. Eksik gördüğümüz mevki demeyelim de yani son güne güzel isimler aramıza katılacak diye düşünüyorum. Da tek başına mücadele ediyor ama sağ olsun yani hiçbir şekilde masraftan kaçınmadı. İstediğimiz kim varsa şartlarını kabul ederek aramıza katılması için büyük fedakarlıklar yaptı. Allah nasip ederse birkaç gün içerisinde yine dediğimiz gibi birkaç tane isimle görüşmelerimiz devam ediyor şu anda. Aramıza katılacak gerçekten iyi oyuncular var. Kampımız iyiydi, güzeldi. İnşallah şu Kuşadası maçından da güzel bir skor alarak yani bu çekmiş olduğumuz 30-35 günlük yorgunluğu güzel bir şekilde atlatarak tekrardan Kahramanmaraş'a dönmeyi arzu ediyoruz.
Hocam, genç bir takımımız vardı. Yapılan transferlerde sanki bir tecrübe katıldı gibi. Bu konu hakkında neler söylersiniz?
Evet, bizim zaten geçen seneden sözleşmesi devam eden oyuncularımızın yaş ortalaması gençti, düşüktü. Biz bu anlamda söylemiştim size daha önceden de yani tecrübeli oyunculara yöneleceğiz diye. Evet, tecrübeli oyuncular aldık. Onların da sağ olsunlar hem abilik anlamında hem tecrübe anlamında oyunculara gerçekten çok büyük katkıları oldu. Bu anlamda da uyumumuz gayet iyi, gayet güzel. Onlar da bu şehri, bu takımı çok sahiplendiler sağ olsunlar. Onların da tecrübesinden faydalanıyoruz. Güzel bir ortamımız var. İnşallah bu ortamı almış olduğumuz galibiyetlerle taçlandırırız diye düşünüyorum ben.
Hocam, oyuncularımızın hepsi birbirinden değerli ama biraz daha popüler son dönemlerde öne çıkmış isimler var mı görüştüğünüz?
Evet.
İsim vermeyeceğinizi biliyorum ama.
Evet, çünkü isim vermiyoruz. Neden vermiyoruz? Biz şöyle yapıyoruz. En başından beri size bunu söylemiştim. İsim verdiğimiz zaman fiyatlar birazcık daha fazla yükseliyor. Bu anlamda evet, bu taraftarı, şehri gerçekten tatmin edecek 2-3 tane oyuncuyla temas halindeyiz. Allah nasip ederse pazartesi ya da salı günü birkaç isim daha açıklamayı düşünüyoruz. Öyle söyleyelim. Güzel transferler Gelecek yine olacak yani.
Hocam, taraftarımıza mesajınız?
Taraftarıma mesajımız her zaman dediğimiz gibi şehir bütün olmazsa biz tek başımıza buraları kalkındıramayız. Yani böyle bu yükü taşıyamayız. O anlamda şehrin büyükleri, ileri gelenleri, özellikle taraftarlarımız takıma sahip çıksınlar. Bizi yalnız bırakmasınlar. Biz bu mücadeleyi bu şehir için veriyoruz. Biz Kahramanmaraşspor'u temsil ediyoruz. Havalimanına gittiğimiz zaman sırtımızda, göğsümüzde Kahramanmaraşspor yazıyor. Yani bu şehrin takımı, bu şehrin evlatları her zaman bu taraftarla bir bütün olduktan sonra başarılı olur. O anlamda ben büyüklerimizden bize destek vermelerini istiyorum. Bizle beraber olmalarını istiyorum. İnşallah Allah'ın izniyle sezon sonu bu birlik, bütünlük ve beraberlikle mutlu sona ulaşacağımıza da canı gönülden inanıyorum.
Teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Kahramanmaraşspor kampındayız. Karşımızda Kahramanmaraşspor'umuzun teknik direktörü Tansu Yaan var. Hocam kamp artık zaten kamp bitmişti. Maç haftasına girmiştik.
Kamp bitti, evet.
Takımımızın son durumu ne hocam?
Zaten bugün son antrenmanımızı yaptık. Yarın sabah Allah nasip ederse yola çıkacağız. Bildiğiniz gibi birinci kamp dönemini Kahramanmaraş'ta yaptık. Tesislerimize yaptık. 22 günlük bir sürede bütün kondisyon yüklemelerini orada yaptık. İkinci kamp dönemi buraya geldiğimizde de hazırlık maçları. 3 tane hazırlık maçı aldık. Pazartesi kampa girdik. Salı, Perşembe ve Cumartesi olmak üzere gün aşırı hazırlık maçı yaptık. Ve yeni gelen arkadaşlarımız da tabii hazır olmadığı için iki arkadaşımız ilk maçta sakatlandı maalesef. Daha sonra peyderpey 5 tane sakatımız var ama <clears throat> ilk maça daha güçlü bir çıkacağımıza inanıyorum. Çünkü diğer arkadaşlarımız da şu anda performans anlamında üst seviyedeler. İnşallah alnımızın hakkıyla bu maçtan çıkacağız.
Hocam sakat ya da cezalı oyuncumuz var mı?
Cezalı yok zaten, ilk maçımız olduğu için cezalı oyuncumuz yok.
Bir önceki seneden kalan yok değil mi hocam?
Yok. Bir önceki sene tane sakatımız var. 5 sakat oyuncumuz var ama onlardan faydalanamayacağız. Ama diğer oyuncularımız onlara eksikliğini aratmayacaklardır.
Hocam Aydın Kuşadası İzmir sayılır. Herkes İzmir olarak biliyor. Maç öncesi biraz sıkıntı oldu gibi sanki hakemle ilgili.
Hakemle ilgili sıkıntı yok. Biz hakem tarafını düşünüyoruz. Yani o da bizim arkadaşımız, meslektaşımız sayılır. Çünkü yani futbolun içinde olan herkes bizim arkadaşımız, kardeşimiz. Şimdi şöyle bir şey düşünün. Kuşadası İzmir'e 30 dakikalık bir mesafede ve Kuşadası'nın yöneticileri, başkanları hepsi İzmir'de oturuyorlar ve İzmirli sayılırlar. Şimdi hakem arkadaşı koruma adına söylüyoruz. Biz yarın bir gün ufak bir hata yapsa yani bizim taraftan olumlu karşılanmaz. Hata olarak değerlendirilmeyebilir. O yüzden hani bu kadar yöre var, bu kadar hakem varken İzmir bölgesine yarım saatlik mesafeden hakem atanması hakem adına üzücü bir olay. Yoksa biz hakemlere güveniyoruz, hakem camiasına güveniyoruz. Biz sadece yapılan hata olabilir. Yanlış yapacaklarını zannetmiyorum ama hata olduğunda da yani biz onun siniriyle, agresif davranışlarımızla bunu algılayamayabiliriz. <clears throat> O zaman da biz ceza alıyoruz.
Biz kötü konuşuyoruz. O yüzden bunun için biz hem kendimize hem hakemi koruma adına bence İzmir bölgesi hakemi yanlış.
Söylersiniz.
Kesinlikle diyoruz. Yani Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütleri futbol kulüpleri. Yani futbol bir sevdadır. Biz de sevdalıyız ve Kahramanmaraşspor taraftarının da sevdalı olduğunu biliyorum. Yani maça gelip bizi desteklerlerse, yani gurbette bir Kahramanmaraşspor'u seyretmek onlara huzur verecektir, gurur verecektir. Hepsini maça bekliyoruz. İnşallah da onları orada mutlu etmeyi de biz umut ediyoruz. Bizim de hoşumuza gidecektir onların gelmesi. Ayrıca Orhan kardeşimize de Maraş'ta spor haberlerine internetten de Facebook'tan da hastası olduk, takip ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Merakla, ilgiyle izliyoruz kendisini. Çok sağ olsun.
Evet, şimdi de karşımızda gerçekten tecrübeli bir isim var. Murat Kayalı. Evet kaptan, neler söylersin? Kahramanmaraşspor'a geldin. Zaten biliyorsun Kahramanmaraşspor'un nasıl bir cami olduğunu.
Evet.
Önce Kahramanmaraşspor geliş hikayeni bize anlatır mısın?
Evet. Öncelikle yeni sezonun önce bizim takımımıza sonra diğer takımlara başarılar diliyorum. Allah kaza sakatlık bela vermesin. Kahramanmaraşspor'dan ilk teklif aldığım zaman gerçekten çok heyecanlanmıştım. Kahramanmaraşspor her zaman büyük bir camiadır. Taraftarıyla, büyüklüğüyle her zaman kendini kanıtlamıştır. Ve hak ettiği yer kesinlikle 3. Lig değildir. Ben geçmişte de Kahramanmaraşspor'a karşı PTT Ligi'nde oynadığımda hep dolu stada karşı oynamışımdır. Bundan dolayı çok memnunum. İnşallah buraya da başarı için geldik. Bunu da başarmak için var gücümüzle çalışacağız. Şu anda Afyon'da kamptayız. Bir hafta 10 gündür bu takımın başarısı için çalışıyoruz. Gerçekten öncelikle burada ben transferimde emeği geçen Fatih Başkanıma, Serdar Hocama ve Tansu Hocama teşekkür ediyorum. Bize bu formayı layık gördükleri için. Biz de onları mahcup etmemek adına, Kahramanmaraşspor camiasını mahcup etmemek adına elimizden ne geldiyse bunun fazlasını vermekle mükellefiz. Bunun için çalışacağız. Ama dediğim gibi öncelikle geçen sene küme düşmüş bir takım var. Fakat bu Kahramanmaraşspor'un büyüklüğünden bir şey kaybettirmez. Büyük camialar da her zaman böyle düşlerin ardından yükselmişlerdir. Bunun altından kalkmayı bilmişlerdir. Biz burada futbolcular olarak elimizden geleni saha içerisinde yapacağız. Ama saha dışında da tabii ki Kahramanmaraşspor'un büyük taraftarına, şehrin dinamiklerine ihtiyacımız var. Burada Fatih Başkanımız hani tek başına büyük bir fedakarlık yapmak durumunda. Ona da buradan teşekkür ediyorum takım adına. Serdar hocamız, Tansu hocamız ve ekibi. Bunlar şu anda güzel bir fedakarlık yapıyor. Ama tabii ki bunlar tek başına yeterli olmadığını düşünüyorum. Bu camiayı ayağa kaldırmak adına taraftarıyla, basınıyla, şehrin dinamikleriyle, büyükleriyle, valisiyle, belediye başkanıyla gerçekten onların desteğine ihtiyacımız var. Ben her zaman şunu söylemişimdir. Bir şehrin büyük bir takımı o şehrin ekmeği ve suyudur. Kahramanmaraşspor'da Maraş'ın ekmeği ve suyudur. En büyük sosyal aktivitesidir. Buradan değerli büyüklerimize sesleniyorum. Bu takım Maraş halkınındır. Onların desteğine her zamankinden çok daha ihtiyacımız var. Bu konuda bizi yalnız bırakmasınlar. İçeride dışarıda her zaman Maraşspor taraftarı takımın yanında olmuştur. Yine bizi sahip çıksınlar.
Yeni bir takımız, hem genç hem tecrübeli oyunculardan kurulu bir takımız. Tabii ki eksiklerimiz olacaktır ama eminim ki zamanla bunun üstesinden geleceğiz ve Maraşspor'u hak ettiği yere taşıyacağız.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Hiç Kahramanmaraş Spor'umuzun yeni transferi Mehmet Han Küçük geldi.
Tanıtayım mı abi? Nereden geldim?
Şu anda röportaj yapacağız. Mehmet Han Küçük Etimesgut Belediye Spor'dan geldi.
Etimesgut Belediyespor'dan geldim.
Yeni bir camiaya geldin. Neler hissediyorsun?
Ya İnşallah hayırlısı olur. Güzel bir sezon geçiririz. İnşallah şampiyonlukta geçirdiğimiz bir sezon olur. Yani ilk transferim. Bu camiaya geldiğim için mutluyum. Gerçekten ortam olsun, hocalar olsun, yönetim olsun iyi bir takım. İnşallah hayırlısı olur.
Taraftara mesajın nedir?
Taraftarlar bizi yalnız bırakmasın. Yeni stadımızda, maçlarımızda bize destek çıksınlar. Desteklerini arkamızda hissediyoruz zaten. İnşallah her şey iyi olacak.
Teşekkür ederim.
Bravo Gökhan, aferin Enes.